Gündem arkasına güzel bir haberle başlayalım istiyorum. Yılın en iyi haber programı ödülünü aldı programımız. Beni bu ödüle layık gören herkese teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Genel yayın yönetmenimiz Ünal Kaya'ya, emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve rejiye, aynı zamanda değerli konuklarıma da katkıları için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum ve bizi yalnız bırakmayan sevgili izleyicilerimize daha nice güzel başarılara ve ödüllere diyorum.
Başarı deyince de sizi tebrik ediyorum Aysun Hanım. Hem sizi hem Ünal Bey'i hem ekibinizi, reji ekibinizi En İyi Haber Programı ödülünü aldınız.
Teşekkür ederim.
Ben programın başını kaçırdığım için evet, ödül orada, bunda bir değinmeden geçmek istemedim.
Evet, açılışta yoktunuz. Aslında ben kısa bir konuşma yaptım.
Yılın Meslek Başarı Ödülünü de Ünal Kaya, Sayın Ünal Kaya aldı. İkinizi de tebrik ediyorum. Reji ekibinizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten ben de çok keyif alarak programlara geliyorum. Özellikle Yaşar Hocama her programda diyorlar ki programda hocam Yaşar Hocam'la bir konuşmadan edemiyorsunuz diyorlar bana. Size de saygılarımı, <laughs> selamlarımı iletiyorum buradan tekrardan.
Sağ ol.
Can Türk Hocama da gene aynı şekilde.
Evet, sağ ol.
<laughs>
Bilmukabele Gencer Bey. Bu programın en büyük kazançları söylüyorum.
Evet, katkılarınız için.
Gencer Bey'i tanımış olmam.
2023.
Bu arada Aysun Hanım, yani biz sizin başarınızda ve ödülünüzde gözümüz yok ama bu bizim gündem arkası program mı aldı bu ödül?
Aynı bir mukabele.
Evet, gündem arkası programı.
Ama altını çizelim yani. Bunu altını bir daha çizelim.
Tabii bu noktada
Evet, <laughs> sağ olun hocam.
<laughs>
hocam sizin katkınızı da yadsımak mümkün değil. Çok teşekkür ediyorum hem size hem Gencer Bey'e, aynı zamanda Can Türk Bey'e.
Söylediniz, söylediniz. Estağfurullah, estağfurullah. Birlikte tabii ki. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet.